Tamam mı? O zaman kalacağım. Sola geçeceğim ben amına koyayım. Sol bende, sağ sende Musa, okey.
Sola mı bakacaksın, sağa mı bakacaksın yani?
Sola bakacağım. Sola sola. Ben buraya bakacağım.
At.
Amına koyayım, Allah razı olsun ya.
Az daha uzağa at amına koyayım.
Diyene bak amına koyayım. Bakma oraya, bakma oraya, gerek yok. Bizden. Bizden.
Nereye takla atıyorsun salak?
Salak şey. Kurt atarsa basmıyoruz. Musa kurt attı, alalım.
Hayırlısı bakacağız.
Nasip de varsa o kadar.
Yarraydı.
Elindeki E T S'yi bana ver derhal. Adamsın. Aynı.
Kanka şuraya bir bakayım. Sağa bak, sağ Ali öbür kapıya bak bir.
Sende.
Amına kodum. Tövbe tövbe. Herif havadan bana takla atarak geldi kanka bu arada. Hiç görmeden beni. Geller hani elektrik pençesiyle uzaktan uzaktan.
Amına kodumun yayını nerede bitti ya.
Kanka yapacaktık işte onu ya.
Gel Efe.
Dur yayın açtım.
Sen de indin.
He. Discord'dan kapatıyorum ya.
Ya oğlum ne gerek var amına.
Ya da açık mı kalsın?
Açık kalsın açık kalsın. Senden infoyu alıyorum ya yandan.
<clears throat> Amına koyayım o nasıl bir fan çalıştırmak lan bilgisayara bak ama.
Benim mi?
Ee, benim benim.
Gelin mi bunları?
He benim benim. He?
S diyorlar.
Ya amına koyarım şimdi onların. Yarım saat boşa mı uğrattım ya?
Ama bugün bu kadar yeter. Şu muhabbetleri bir konuşak.
S diyorlar.
Ya amına koyarım şimdi onların.
Ne olacak, ne bitecek, nasıl edecek bu Yazgil yapıyor.
Yarım saat boşa mı uğrattım ya? Yo ben çıkarım kanka o zaman ya. Milletle konuşacaksın diye mi bekleyeceğim amına? Başka zaman mı bulamadım Musa sende?
Abi bu kanka daha bugün oldu ya bu olay.
E tamam kanka.
Yeni oldu ya.
Allah Allah.
Sanırsam bir onlu fazla açtım milyondan seni sikeyim.
Ha?
Vallahi bir onlu fazla açtım amına koyayım. Neyse yeter dediğim gibi bugünlük bu kadar yeter. Benim de kafa güzel olmaya başladı.
İyi Musa hadi görüşürüz.
Efe yarın T S'ye gel.
Söyle.
Bu T S'ye mi geleceksin? Ali hangi T S açık kalacak?
Kanka, e, amına koyayım açık kalır.
Bu mu?